KızVızVız.
Ayşe, süresi geçmeden arkadaşımın bana verdiği şu hediye çekini değerlendirelim lütfen. İnternetten bir şeyler alabilir miyiz?
Tamam Lilicim, alalım. Bir bakalım ne istersin?
Bakayım. <gasps> Şu oyuncak çok güzel. Kutusu da çok güzel. Bunu alalım mı lütfen?
Tamam alalım Lilicim ama bu ürünün burada satışı yok. Yurt dışından gelecek eğer sipariş verirsek ve gelmesi biraz uzun sürebilir.
Öyle mi? Neden peki?
Çünkü aktarıla aktarıla çok uzun bir yolculuk yapacak Lili. <laughs>
Ha, olsun, yine de bekleyeceğim. Alalım lütfen.
Hey. Al bakalım Lilicim portakalını. Ah, mesaj geldi. Aa, satın aldığımız ürün depodan hazırlanıp gönderilmiş. Şu anda yolda. <laughs> Bir aya kadar gelir.
Harika, bu güzel haber.
Sınır kapısından geçmeden önce bütün ürünleri kontrol etmeliyim. Bir bakalım. Bu geçiyor. Bunlar geçiyor. Bunlar da geçiyor. Bunun vergi harcı ödenmediği için bu geçemiyor, geri iade. Bu paketleri araca yükleyebilirsin.
Tabii ki. Bu nereymiş? Ankara. Bu nereye? İstanbul. Bu İzmir. Heh. Bu da Muğla. Hop. Ah, hadi bakalım. Çok işimiz var.
Lili, kargon geldi. Hadi açalım.
Yaşasın, işte beklediğim oyuncak. Çok güzel. <laughs> Cry Baby Penguin. Bu onun evi. Atkısı var. Bak. Emziği var. Bu da onun sandalyesi. Otur bebeğim. <laughs> Çok teşekkür ederim Ayşe.